Lan belası herif.
Gebertirim lan seni.
Gel lan, gel gebert. Gel, gel buraya. Nereye lan? Ha? Nereye? Kaçamazsın demedim mi?
Bırak lan, bırak!
Zeynep'e böyle mi kesecektin lan? Ha? Öldürecektin öyle mi? Keseyim mi lan şimdi? Ha? Öldüreyim mi seni? Öldüreyim mi?
Bırak bak fena olacak yoksa bırak!
Ne olacak lan? Ne yapacaksın lan? Ha? Ne yapacaksın? Gebertecektin beni değil mi? Bak şimdi kim kimi gebertiyor. Bak sen. Aşağılık.
Oradalar. Dur. Yapma. Dur. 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 Sakin ol. Dur. Dur. Kalk. Adamın üstüne kalk. Sakin ol. Kalk.
Tamam.
Kalk.
Aşağılık.
Tamam. Sakin ol.
Tamam.
Tamam. Sakin ol.
Tamam.
Sakin ol.
Gel şuraya. Gel şuraya.
Sahtekar.
Tamam. Sakin ol. Gel şuraya.
Sahtekar herif.
Hadi yürü.
Ya abla, ya sen emin misin?
Hı? Eminim oğlum.
Abla istiyorsan bir daha düşün.
Yok, düşünecek bir şey yok. Ya böyle yüz yüze konuşacağım oğlum, bir şey yok. Hadi gel. Gel hadi gel.
Ya abla, ya illa göreceğim, yüz yüze konuşacağım diyorsun ama... Ya bak bu çocuk büyük dolandırıcı abla. Bak yine öyle alttan girer, üstten çıkar, öyle tatlı tatlı konuşur filan, aman diyeyim ha. Dikkatli ol, tamam mı?
Tamam oğlum, tamam.
Ya abla, abla. Ya gel sen beni dinle. Çıkıp gidelim buradan.
Ya oğlumsa? O sahtekar, dolandırıcı. Ya benim küçük oğlumsa? O zaman ne olacak Ümit? Efendim?
Güzide Hanım merhaba. Genetik laboratuvarından arıyorum. Vermiş olduğunuz örneğin D N A eşleştirme sonucu belli oldu. Buna göre...